Arkadaşlar bugün Survivor serisi dördüncü bölüm galiba. Evet, yeni bir dünyada çekiyoruz.
Ve bu, ve bu arada arkadaşlar bir duyurum var.
Yanımda Alper var.
Benim yeni bir kanalım var. Artık ben YouTuber'ım. Evet, kanalım adı Alper Oyunda. Çok güzel bir kanal. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Birinci video şu anda yükleniyor. Evet arkadaşlar, bir de bir şey daha var. Arkadaşlar bugün ikimiz de aynı anda video çekeceğiz. Şu anda aynı haritadayız. Talha şu an videoda. Ben de birazdan videoyu açacağım. Evet, açayım mı?
Aç.
Tamam. Hadi buyur.
Bu arada arkadaşlar Be- Bedir Bedirhan Yunus Şehri ve Anıl Delirdi kanallarına da abone olmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Yanımda Talha var. Hoş geldin Talha.
Hoş bulduk abi.
Talha şu anda videoyu, ben de videodayım. Şey e, olayı anlatayım. Şey e, biz bir tamam.
Neyse boş ver sen, boş ver.
Şey e, ikimiz de aynı video, aynı anda video çekiyoruz. Öyle bir şey yapalım dedik. Sen Talha bu ağaçtan değil, bu arada şu ağaçtan toplayacağız. Bak Talha, bak.
Ne?
Bak bu ağaçtan toplayacağız. Bak.
Gerek yok, bir fark yok yani.
İyi ya. Ha, bu arada hemen toplayalım, akşam olmak üzere.
Neyse boş ver.
<sighs> Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci bölümüm olacak.
Ya sen gelmesene be.
Geçelim.
Yanıma geliyor. Benim olduğum ağaca gelme.
E ben, e ben şu anda güzelce ağacımı kesiyorum. Sen benim yanıma geldin. Adam ol.
Yo.
Yani kavga etmeyelim videoda. Daha sonra kavga ederiz. Hadi.
E, kendimize kazma yapalım.
Tamam.
Ondan sonra da barınağımızı yapalım.
Arkadaşlar var ya çok ballıyız ha. Yiyecek tamam, barınak tamam.
Aynen.
Var ya oh mis. E, meşaleler tamam, kömür tamam, oh mis diyor. Evet, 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 evet. Bu sefer kömür için kendimizi yıpratmayacağız.
Ama ses geldi.
Ha bu arada arkadaşlar unutmuştum. Survivor bölümü çekiyoruz.
Evet zaten.
Abi ya şimdi mi söyle?
Ben dedim ya. Ha doğru.
Abi şimdi mi söylenir ya? Affedersin arkadaşlar, bu benim şey ikinci videomda çok heyecanlıyım o yüzden.
Neredesin be?
Ya.
Oo koyun. Koyun buldum, koyun. Gel buraya koyun.
Aha ben uçum. Abi ben de ben burada et kesmeye çalışıyorum.
Evet, bir tane yünümüz oldu. Yaklaşık altı tane olacak.
Hadi be, hadi. Ulan. Öl lan, öl öl. Ulan yeter lan ulan.
Crafting table'ımızı yapalım.
Yapalım.
Evet.
E ne e sonra ne? <laughs> Heh, tamamdır. Arkadaşlar çok dandikçe başladık abi.
<laughs> Sen
Ulan ben de burada et kesmeye çalışıyorum iki saattir lan. Ulan yeter lan.
ben vallahi kılıcımı yaptım.
Abi gel lan şunları kes ya. Bak iki tane domuz var, onları bul kes. Ben de gidip şey bize eşya yapacak eş, şey, şeyler alayım işte. Eşya eşyalar alayım. Arkadaşlar bu arada korku videomuzu şey iki dakikalığına falan işte noktaladık. Ee, nasıl diyeyim işte devam edecek arkadaşlar. Of ulan çok heyecanlıyım lan.
Hmm,
Var ya YouTuber olmak çok heyecanlı bir şeymiş abi. Ulan, ulan siz YouTuber'lar nasıl dayanıyorsunuz lan bu heyecan, heyecanı? Çok heyecanlıyım ha.
aynen.
Sanki daha yeni, sanki daha yeni doğmuş gibi. Her neyse.
Evet, ben eşyalarımı yaptım. Bir tane balta, bir tane kılıç, bir tane de e, kazma yaptım.
Ben de şey gel o zaman beraber kömür toplayak, bir de taş toplayak, şey taş eşyalar yapalım.
Sen kömür sen kömürü hallet istersen.
Ha, sen taşları topla.
Hı hı.
Ama hepimizde yeter taşlar. Ha, yeterli yani yeterli taşlar da. Çok da değil anladın. Tamam abi.
Bir dakika, güzel bir barınak yeri bulalım. Barınak yaparken taş toplayalım.
Dağın üstünde, dağın üstüne taşınak şey işte e, diğer videodaki gibi arkadaşlar siz bilmezsiniz ki Talha'nın benim kanalım yokken yapmıştık da.
Aynen. Evet. Bir tane de kürek yaptım.
Tamam güzel güzel.
Hani toprak falan.
Abi iyidir ya, iyidir ya. Şimdilik iyiyiz ya.
Aynen.
Ya bakkalda böyle şey satılır mı ya?
<laughs> Ben
<laughs> Ulan çok güzel lan. Ulan çok güzel kömür topluyoruz. Ve ben şu anda birinci seviyedeyim.
ben de
Şu an birinci seviyedeyim. Allah abi akşam oluyor abi. Abiciğim, abiciğim bak canım abi. Akşam oluyor abiciğim.
tamam, senin kılıcın var mı?
Abi yok abi. Ulan ver lan.
Senin yok mu?
Abi ben sadece ben kazma yaptım sadece toplamak için.
Oo, ben tahta seri yapıyorum.
Abi bana taş taş kılıç var abi. Tamam.
Sen ta e,
Ev yaptın mı?
evi yapıyorum.
Güzel ben. Ulan sen taş toplamıyor muydun?
İşte ev yaparken taş da topluyorum.
Abi ulan bak abi öleceğiz abi. Önümü göremez oldum abi.
Tamam hadi gel gel. Kapıyı yapalım hemen.
Bende tahta var abi, geliyorum. Geliyor abi.
Ben de
Geliyor abi. Vallahi ekber.
tamam, üç tane ta- kapı yaptım ben.
Aa güzel hadi kapılar kop koy çabuk. Bu bir emirdir.
Oh be. E, yatak sıkıntımız var. Dı dırı. Senin sözüyle. Anne ben de taş eşyalar yapayım.
Dur dur. Oh şöyle.
Alper.
Aydınlanalım abi. Ha?
Taş eşyalar koyamıyorum.
Eş, nasıl yani?
Sebebi de odunum yok.
O zaman taşları bana ver de ben yapayım bari. Ver. Ver lan! Ver lan!
Tamam.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Ana!
Ulan aç lan kapıyı. Benim lan o. O, o ben abiyim lan. Ulan bari kapıyı kapataydım. Ulan ne yapıyorsun?
Kapıyı kapatıyor.
Şimdi dur, benim set tamam değil mi? Abi. Heh tamam iyi. Şimdi seninkileri yapak. Talha çok çok komik bir şey bulacaksın.
Ne? Niye?
Eşyalarım bitti. Lütfen daha sonra tekrar deneriz.
Eş.
I minded on. Beside beni anne. <laughs>
Yapabileceğim.
Yapabildiğimi atayım mı? Kılıç yapabildim zaten.
Hı hı. Sadece bir kılıç mı? Başka?
Kendime bir sürü şey yaptım ama. Ben seni korurum, korkma. <laughs>
Tamam.
Hayır. Sıkı. Av, abi çok şanslısın.
Ay, yanlışlıkla attım bir şey.
Abi çok şanslısın ya.
Niye?
Abi bende daha abi bende yedek şey e, nedir yedek balta varmış.
<laughs> e, geceyi böyle bekleyeceğiz.
Ama dur bir saniye, taş balta yok muydu bende?
Taş baltayı bana verdin ya.
Sen ben sana taş baltayı mı verdim? Atsana.
Neyse at.
Yok bu şey değil mi? Abi yok ya lan bu şey nedir onun adı bilirsin. E bu
Taş balta burada.
lan taş baltamı atsana lan.
Taş balta yok ki bende. Bak. Ha, bu bendeymiş.
Abi bak abi o, o şey kazma değil taş balta.
Balta işte.
Lan taş balta lan taş balta.
İşte bende bir tane var. Atayım.
At at.
Hani benim en azından tahtam var ya. Tahta baltam.
Ulan bak. Lan bak bu bu. Ulan neyse tamam hadi al şunu. Ben bir şey istemiyorum hadi görüşürüz. Neyse ben burayı büyütecektim de.
Ondan sonra
Ben kazma istiyorum. Taş kazma. Adını söyleyemedim için sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Çok noobça bir hareketti. Belki birazcık noob olabilirim.
ben dışarı gidiyorum.
Abi bak. Seni öldürürüm.
Ne? Çok çok canım.
Dur.
Ben aksiyon yaşamak istiyorum.
Dur. Git yaşa hadi git. Hadi göreceğiz bakalım sonraki yani. Sonraki halin şu olacak. Aa, abi ya.
Gir gir gir. Creeper var. Beni görmesin. <laughs> Creeper vardı.
Tamam. T M
Time değil time.
S E T M değil mi?
Time değil time. İyile.
T M.
Abi ulan öldürürüm. Time.
Set.
Evet. Böyle mi? Bak.
Dikkatli ol, dışarıda biraz ileride hı hı.
Böyle mi?
Biraz ileride creeper var.
Tamam. Yok ama.
Evet, oldu.
Ben burayı genişleteceğim. Burası burası.
Ha, creeper gitmiş. Ana, creeper.
Ulan içeriye öldürürüm bak seni.
Creeper var. Ve gel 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 gel.
Abi ya. Sen Creeper kralsın lan.
İşte onu öldürecektim. Gel gel yap.
Creeper böyle öldürülür şapşal. Hadi biz görelim.
Kendi sayımla ne?
A ulan aksiyon diyorsun, ölü ölüm yolluyor.
Hayır. Gel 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 diyordum. Sen geldin.
Adam ol lan. Adam ol hepinize. He.
Ben biraz odun toplayayım ya. Çubuk falan yapayım. Bende bir garip bir şey oldu.
Ben şurayı bir ne oldu?
Çatla, çatlamayarak gidiyorlar. Ana. Korktum be. Tamam, güzeldi.
Biraz daha büyüteyim de sonra sıkıntı olmasın. Dur bir saniye.
Bu arada arkadaşlar sesler gelebilir.
Evet, özgür üzgünüz. Ulan kardeşim. Evet dondurma hadi git. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, ben bu bölümde bir yani bu bu videoyu bitiriyorum. Bir daha gör, ikinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.